Evrenin en büyükleri ya da en zekileri. Uzayın, dağların, dinozorların ya da yıldızların, hatta tüm canlıların en büyüklerinden en küçüklerine kadar öğreniyoruz. Nasıl mı? Anlatıyorum. Hadi dinle. Güneşe en fazla ne kadar yaklaşabiliriz? Biricik Güneş dünyamızdan yaklaşık doksan üç milyon mil uzaktadır. Radyasyonu fışkırtır ve yüzeyi yıldızın en havalı parçası olmasına rağmen yaklaşık dokuz bin dokuz yüz kırk Fahrenheit derecede yanar ve hemen hemen her malzemeyi yakacak kadar da sıcaktır. Bizlerin insan canlısı olarak güneşe yaklaşmamız oldukça zordur. Neden mi? Anlatıyorum. Hadi dinle. Standart bir uzay giysisi bir astronotu iki yüz kırk sekiz dereceye ulaşan dış sıcaklıklara kadar koruyabilir. Bu yüzden maalesef hiç kimse güneşe yaklaşamaz. Ancak uzay mekiklerinin içindeyken astronotlar güneşe yaklaşabilirler. Fakat bu yaklaşma mesafesi tahmin edilemeyecek kadar uzak bir mesafedir. Yani kırk üç milyon kilometre. iki bin on sekiz Ağustos ayında Güneş'i araştırmak için uzaya fırlatılan Parker Solar Probe isimli uzay aracı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Helios iki tarafından konulan kırk üç milyon kilometreyi aşarak Güneş'e hiçbir aracın yaklaşamadığı kadar yaklaşmıştır. Solar Probe'un gelecek beş yıl içinde de Güneş'e tam altı milyon yüz on beş bin kilometre yaklaşacağı planlanıyor. Yani Güneş'e en yaklaşacağımız mesafe altı milyon yüz on beş bin kilometre gibi duruyor. İyi yolculuklar o zaman sana Solar Probe. En serisinin sekizinci bölümü burada bitti. Bir sonraki bölüm gökyüzünün en parlak yıldızı hangisidir? Hoşça kal.
Medyapod'un podcastlerine Spotify, Google Podcast, iTunes ve Spreaker üzerinden ulaşabilirsiniz. Medyapod'u desteklemek için patreon nokta com slash medyapod.